Arkadaşlar ben Mete Alperen. Bugün arkadaşımla birlikte Dream League Soccer oynayacağız. Duyuyorlar seni. Arkadaşımın ismi Can. Hadi bakalım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Like atmayı, abone olmayı, zildirimini açmayı unutmayın.
Aynen öyle. 10 like gelirse devam gelsin arkadaşlar. Ben 1000 like istemiyorum. Sadece 10 like istiyorum. O kadar. Maça geçelim mi?
Çok kolay. Çok kolay.
Aynen.
Sadece basmanız yani.
Yani bir kere parmak dokunacaksınız yani.
Yeah.
Hadi o zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar. Ben başkasıyla girmişim. Hemen 2 dakika videoyu durduruyorum tekrar. Selam arkadaşlar, bu benim kadrom. Sanırım arkadaşımınkini yanlışlıkla geçtik. Ama onunkini de nasıl göstersek bilmiyorum arkadaşlar. Ama onun kadrosunda Valverde var. <laughs> 82'li. <laughs>
Arkadaşlar yanlış
Şöyle bir bak. Ağzımda da şeker var. Çok. Ve benim oyunum şu an biraz kasıyor da. Ofansife daldık. Tamam, taç. Arkadaşlar ben böyle oynamıyorum aslında da. Şimdi bir dakika. Oyunum da tam çekmiyor yani. Umarım sesi iyi geliyordur arkadaşlar.
Bak.
Şöyle bakalım bakalım. Şöyle şöyle. Ah. İki kişiler diye kaptılar. Abla. Şöyle alırız, tamam. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle.
Hayır.
Olmadı. Ah.
Adama gol atmak Ya saçımı yaptım.
Geçirtirdim de. Neyse. Taça çıkmaya da bilir.
Hayır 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 hayır.
Derken. Oy, yine de çıkmadı ya. Çok sakinim bugün nedense.
Aha gol
Şöyle topu alırız arkadaşlar. Tamam. Tamam pas. Tamam. Şöyle artık buradan ilerleyip golümü atarız.
Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi ben Mete maviler olan sarı olan da benim.
Onlar onu biliyor. Senin gibi değiller. Onlar daha dün başlamadı. Arkadaşlar arkadaşım oynuyordu da yani. 2021'den sonra bıraktı.
Evet bırak.
Ben de gerçi öyleyim de. Neyse.
Ben bayağı unutmuşum ama ya.
Arkadaşlar sizin için hangi yıldaki DLS efsaneydi? Benim için net ve net öyle de kalacak.
Yorumlara yazın.
Aynen, yorumları yazın, patlatın, çökertin yorumları. Benim için DLS 2019'du.
Ve yeniden söylüyorum, like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Şöyle bir gökkuşağı, şöyle bir şut gelmedi. Şöyle hadi, hadi. Ah be. Aynen söylüyorlar. Şöyle kayarım ha. Kaydı bakayım, geber.
Oo, sarı süper.
Kırmızı kart göstermeliler hocam. Arkadaşlar hocam dedim size.
Arkadan kaydı.
Hadi bakalım.
Ver.
Valverde.
Verdi. Abi.
Sabri Sarıoğlu musun be Valverde? Şöyle Ederson atar. Tamamdır. Aa yanlışlıkla. Aa. Neyse şöyle.
İlk yarı bitti.
Sen mi yaptın? Ha ilk yarı bitmiş.
Tamam, şimdi gene ikinci yarı başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlarımız.
Oo, Trovella geldi.
Şöyle. Oha adam girdi ve kafama.
Şimdi gol pozisyonu geldi.
Kafama.
Aga be.
Şöyle bir şuradan çıkarız arkadaşlar.
Valverde.
Top Valverde'de değil ki.
Valverde hadi lan. Valverde de hadi. Valverde de.
Valverde'deydi aynen.
Hayır.
Şöyle bir gol.
Hayır.
Gol işte bu kadar bitti. Genco Spor.
Oğlum şey yok ya.
Gencolar haydi bakalım. Arkadaşlar Genco Spor nereden aklına geldi derseniz şeyden internette Genco kanalı biliyorsunuzdur. Yani benim de aklıma öyle geldi. Ne yapayım dedim. Diye oyun zaten I harfinde falan yazmıyor. O yüzden. Aha hayır hayır. Al, açılsana oğlum.
Ya of ya, öyle bir şey yok ya.
Onu da kaçırmazsın be. Olsun iyi çıktı.
İyiydi.
Benim kafam nasıldı kanka?
İyiydi bayağı. Kafa yani orta yapıp da
Ronaldo gibi zıpladım be.
o kadar da değil. Hadi kaleci.
Açılma be.
Yeah.
Dersini verecektim ona ama kayamadım arkadaşlar.
Kaleci açılma ya.
Oğlum bak dümdüz vuracak. İşte bu yüzden sevmiyorum bu oyun bu şeyini ya. Hiç çıkmadı kaleci. Asist gelir mi kaleciden? Ah be, geçti. Oğlum ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun oğlum? Gel oğlum Firmino ya. Roberto. Firmino'nun bence arkadaşlar bana göre efsane yılı. Oyundaki benim için en sevdiğim yıl 2021 Arsenal'dı. Şöyle çok çok girdik altına.
Çok
Gol vuruşu mu? Oha o kadar da girmemişizdir.
iyi değişiklikler oldu. Şimdi kaleci. Ben oyuncular.
Kaleci acayip vurdu.
Hayır, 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 hayır.
Ne?
Alan yok. Hadi lan. Hadi, hadi ya. O.
Arkadaşlar kardeşim gelmişti.
Hayır. Hayır, Firmino, Firmino, hayır. Çok kaleci.
Hadi bakayım.
Evet.
Evet arkadaşlar gol attım yine. Arkadaşımın da takımı biraz kötü. Olur o kadar yani. O da elinden geleni yapıyor maç için.
Daha yeni yükledim oyunu. Ben ne yapayım?
Zobo zobo. Tam 90'dan kaçırdım.
Son dakikalar oynanıyor arkadaşlar.
Hayır.
Bu arada iki maç yapacağız arkadaşlar.
Hayır ya. Hayır, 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 hayır.
Skoru göreceğiz şimdi. Kaçırdım.
Tamam.
İki maç yapacağız bu arada. Bakalım arkadaşım çok iyi attı.
Ama.
Benim oyuncum atladı. Aa, hava atışı.
Aa.
Hakeme değmiş ve hakem benden yana oldu. Güzel. Daha doğrusu ben değdirmişim. Hadi hocam. Hadi hocam.
Hayır.
Aa, geçiremedim onu. Hadi hadi. Hadi 90+4. Hadi be. Hadi oğlum. Çok çok şey bağırıyor, bağırarak. Atarız onu. Atarız onu. Aa, direkten. Hayır ya. Neyse bitti zaten.
2-0 yendi.
Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz Ümidi gibi skoru 6 yazamıyoruz. O yüzden <laughs> biz size her gol attığımızda söyleyeceğiz skoru. Şu anlık 2-0 arkadaşlar. O zaman yeni maça geçelim. Evet arkadaşlar.
Maç başlıyor.
Akşamüstü bir maç başlıyor yine.
İkinci maçımız hocam. Son maç.
Aynen arkadaşlar, son maç. Bakalım kim kazanacak?
Fenerbahçe'ye karşı Gence Spor.
Gence Spor Beşiktaş'ı andırtıyor. Andırıyor daha doğrusu.
Hem Juventus.
Şu benim kadrom arkadaşlar. Juventus'u ayrı bandırıyoruz yani Gence Spor.
Bu da benim.
Bu da arkadaşımın <laughs> mükemmel kadrosu. <laughs>
Oyuna daha yeni başladım. Yani yenilmem belli.
Benim arkadaşlar ben oyuna başlangıç şeyinde şeyi almıştım arkadaşlar. Roberto Firmino 80'lik. Onu hiç yükseltemedim. Vakit bulamadım. Ama sonrasında Ederson Moraes'i aldım arkadaşlar. O da 82'lik bir sanırsam. Sanırsam arkadaşlar. Bu arada arkadaşım gol attı. Sonra Ederson Moraes'i 85'lik yaptım arkadaşlar. Şu an tam bir efsane. Bakalım gol nasıldı. Ama arkadaşım geçti. Şöyle bir... Oo hayır hocam.
Oo, çıktı.
Neyse ben ofansif alayım mı oyundan? Şöyle.
Ha, hayır.
Şu an arkadaşlar bu arada skor 2-1 oldu.
Evet. Oğlum.
Facebook'tan da mesaj geldi. Arkadaşlarımız skor 2-1, ben öndeyim hala.
Hayır.
Şöyle topu çekersin hacı. Ah be.
Vuruyor kaleci.
Ne yapalım arkadaşlar?
Bak şimdi hareketlere bakın arkadaşlar.
Gökkuşağı başka. <laughs> Ben çıkardım ama yanlışlıkla. Bu arada hareketleri çok güzeldir arkadaşımın.
Acaba kim öğretti?
Acaba. Tahmin ediyorsunuzdur umarım.
Yorumlara.
Ay. Ya ama bu oyuncu Taylor mu bir bakayım.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Sanırım o Taylor'du arkadaşlar. Şutları 53 o Taylor. 52 hatta galiba.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Küçük gergi.
Aa, bir şey deneyecektim sanırım da olmadı.
Hayır.
Şöyle şu golü güzelleştirir miyiz? Kaleci eğer gol olsaydı arkadaşlar kaleci golü güzelleştirirdi.
De.
Umarım ses güzel geliyordur. Hadi bakayım şöyle.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı.
Bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Oy! Şut da mükemmel, kaleci de mükemmel. Genel olarak değil de yani yetenekli.
Edersin gibi sana kaleci. Ha. Yok.
Arkadaşlar bu son günlerde Van Drop'un ismi bana Van Dijk'ı andırıyor.
Var mı?
Bakalım atamadı arkadaşım.
Oh. Güzel bir şut aslında ama.
Güzeldi ama.
Ederson.
Arkadaşlar 2 dakikaya hemen videoyu dur. Arkadaşlar çok uzun sürmedi gerçi. 5 saniyelik olsun.
Aha, aha, hadi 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 işte ya.
İşte böyle çıkartır arkadaşlar.
Adamı hiç kontrol edemedim arkadaşlar.
Şöyle biz şöyle ileri oynar mıyız?
10 like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar 10 like çok istemiyoruz. 10 like'ı bize çok görmeyin.
Keşke istemiyoruz yani.
Firmino.
Git ya, böyle bir şey yok ya.
Oy! Oy!
Yuh yani.
Şu golü bir kaydedelim arkadaşlar. Şu gole bakın.
Yuh.
Harbiden de yuh.
Yuh be. Ben kaydediyorum aga golü.
Kaydet bence de.
Kaydettim.
Oy, bu golü ömrüm boyunca unutmayacağım.
Ya ceza sahasının dışından. Valverde, Valverde.
Ricard Kazım'a benzettim oyuncuyu ama işte.
Ya çalım yaparken derken sana yapmış.
<laughs> İlk yarı bitti arkadaşlar.
1-1.
Bu arada arkadaşlar skorumuz kaç kaç derseniz ben 3-1 öndeyim arkadaşlar.
Yalan atma 1-1.
Arkadaşlar arkadaşım yalan atma diyor da şimdi ilk yarı oynadığımız, yani daha doğrusu ilk maçımızı unutmayalım.
Ya.
İlk maçtan şu anda skor 3-1 arkadaşlar, evet.
Yo.
Videolarımızı da önceki videolarımızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. <coughs>
Hadi oğlum ya. Of. Hadi. Ya Ederson.
Oo, helal be Ederson.
Şimdi koşamışıyor.
Şöyle çok güzeldi. Hadi oğlum koş oğlum, helal sana oğlum. Ah be, çıkartamadım.
Şöyle. Hadi hacım benim. Hadi. Hadi. Hadi şöyle. Oy! Oy sıyırdı ya. Hayır. Çok güzeldi bu şutta. Hadi kalem helal be. Taça çıkarmazsan iyidir. İşte bu yüzden sevmiyorum bu oyunu ya. En sevmediğim yönü arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle güzelce aldık. Hiç zorlanmadım daha doğrusu.
Firmino. Haydi.
<coughs> Ah ya, oyuncu patladı ama. Bir kart aldı.
Hadi. Ya hocam o.
Oo hocam hiçbir şey yok hocam. Hocam hakem sakat bırakmışsınız adamı.
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Nasıl kırmızı kart mı verdi?
Evet. Görmedim ki.
Aa, ben de göremedim. Sarı kart herhalde, oyunda yazmıyor da. Kim bu arkadaşlar? İntikam. Oy. Oyunda el kuralı olsaydı o eldi arkadaşlar bu arada. Net.
Firmino.
Helal lan sana bunu. Emeğin var be. Aa vuramadım ama.
Hayır.
Tam vuramadım diyecektim.
Firmino.
İşte Brezilya çetesi derken bir şey şişe düştü arkadaşlar.
Topu atman lazım.
Arkadaşlar sokakta oynadığımız için tanımadığımız <laughs> çocuklar da var. Kusura bakmayın.
Şimdi Valverde.
Skor bu arada 4-1 arkadaşlar. Unutmayın, aklınızda kalsın. Yazı yazamayacağımız için.
Önceki maçını da birleştiriyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Ümidi gibi. Yani biraz özentiyiz de kusura bakmayın. Aklımıza başka bir şey gelmedi.
Bilmem.
Ümidi babo. Man. Arkadaşlar Ümit abiye yorumlara etiketleyebilir misiniz lütfen?
Ümit abi yazanlara her şey, herkese kalp at.
Aynen arkadaşlar, herkese. İçerik şimdi herkes kalp görecek yani içerik üreticisi tarafından.
Ümit abi yazanlara.
Çok da ünlü bir kanal değilim de ben, neyse. Hatta şimdi değilim ama tabii söyleyeyim. İkinci yarıda bitti arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için tekrar söylüyorum. Skor 4-1 bitti. İlk yarıyla ilk maçı da toplarsak tabii. Arkadaşımı da tebrik ediyorum.
Sana da tebrik ederim. Çok iyi oynadın. Ve arkadaşlar bay bay.
Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şöyle bu arada size takımımı da göstermek istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar arkadaşımın takımını da göstereyim.
Şöyle şuradan kamerayı da açarım. Şöyle kamera. Bir dakika arkadaşlar, şu an beni gördünüz ama. Şöyle. Çevir çevir. <laughs> Arkadaşlar göstereyim takımı. Şöyle şurada. <laughs> Onun takımı şurada yedekleri. <laughs> Şöyle.
Tam gözükmüyor ama neyse.
Aynen. Şöyle büyütelim. Daha iyi gözüksün. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi daha iyidir. Umarım görüyorsunuzdur siz. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Biraz komik bitti belki de. Ama yani umarım videomuzu sevmişsinizdir. Yani devamının gelmesini istiyorsanız bir tane beğeni atsanız yeter arkadaşlar. Bir tane bakın 10 tane değil hatta 5 tane beğeni.
10 tane.
Lütfen arkadaşlar. Tabii videomuzun keşfete düşmesini de çok istiyorum. Gören kişiler lütfen yoruma da keşfet yazarsanız. Çok severim bu şeyi.
Ve kalp atarız.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Her gün video atmayı deneyeceğim. Her zaman öyle dedim ama başarısız oldum. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Bay bay.